Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Arkadaşlar bugün oyunumuza mükemmel bir nihai set geldi. Şöyle yukarıda da gördüğünüz gibi ama burada gördüğünüz gibi bir meleğim var. Yengeniz artık arkadaşlar bütün videolarda ve yayınlarda yanımızda. Oğlum benim yok dostlarım. Neyse tamam. Ciddyiz şimdi. Arkadaşlar şimdi biz bunu gördük ama sizlere de göstermek istiyorum. Gelmeden önce çünkü biliyorsunuz bir sürü video paylaşıyorlar. Oradan setleri görüyoruz ama şöyle bir setimize girelim. Hocam şöyle bir animasyonunu izleyelim kameramızı kapatıp. Bakalım nasıl bir şey bizi bekliyor. Oo. Hariye bak. Arkadaşlar siz sete odaklanın lütfen. Aa bak bak bak. Bu kadın gümüş bu arada. Kurşunları yutuyor. Arkadaşlar sanırım bu silahla... Aa bu ne? Bu arada set kurşun yemiyor. Oyunda gerçekten arkadaşlar bir ilk. Arkadaşlar oyunda bir ilk. Kurşun geçirmeyen set. Kurşunları emiyor. Bu seti %100 almamız lazım. Aşkım beğendin mi? Şöyle bir ödüllere de göz atalım. Bu setimiz emojisine bir bakalım. Emojisi 5 para etmez. Bu ne? QBZ. İyi ama
Brother, what's that?
Vermezse arkadaşlar almayız bunu ya. Boş bir silah QBZ biliyorsunuz. Böyle burada da bakalım ne var. Aynı standart ödüller. Aa bak bu kardeşim bu kırmızı çizgimiz. Bu Scarlet'i ben seviyorum. Çünkü en güzel vuruş efektlerinden birisi. Adamı vurduğunuzda direkt sarıya buluyorsunuz. Bu set de çok güzel. Abi yeterince parça kasarsak bu set ve diğer seti alıp çıkarız. Bu nihai seti de ben çok seviyorum. Onu da. Arkadaşlar o zaman şöyle bir UC'mizi yükleyelim. Bir 12.000 UC bize yeter diye düşünüyorum. UC almak istiyorsanız arkadaşlar sizler de hesap.com.tr adresinden üyelik oluşturup güvenilir ve ucuz bir şekilde UC alabilirsiniz. UC'yi nasıl mı alabileceksiniz? Arkadaşlar sol üstte gördüğünüz gibi PUBG Mobile diye bir bölüm var. Buradan PUBG Mobile'i seçtikten sonra PUBG Mobile UC TR bölümü var. Eğer TR hesabıysanız TR olarak girip buradan alıyorsunuz. Global hesap iseniz PUBG Mobile bölümünden global bölümünü seçip UC'lerinizi alabiliyorsunuz. Arkadaşlar buraya girdikten sonra burada gördüğünüz gibi piyasanın en ucuz ve uygun UC'lerini görebiliyorsunuz ve bu UC'ler anlık olarak ID'nize yükleniyor. Bu da gerçekten çok güzel bir özellik. Gördüğünüz gibi gerçekten çok uygun, oyun içi fiyatlardan bayağı bir ucuz. Buna ekstra olarak arkadaşlar sağ üstte gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Buradan da üyeliklerinizi oluşturduktan sonra buradaki çekilişlere katılabilirsiniz. Çekilişlere de katıldıktan sonra arkadaşlar buradan sizler de takip edip detaylardan çekiliş kazananları görebiliyorsunuz. Açıklamaya bırakıyorum sitenin linkini. Sizler de girip güvenilir bir şekilde UC'lerinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar UC'miz geldi. Yanımda da Delo var. Yengenizi uyuttuk. Artık onun için saat geç çünkü. Delo'cum ne diyorsun? Aldık mı bu seti?
Alacağız kardeşim.
O zaman bir totem verdin kardeşim.
Ben geldim.
Senin şansınla basalım.
Bas oradan 7 tekli bir onlu. Bak nasıl geliyor hemen.
7 tekli bir onlu. Benim totemi çalmış.
1.
7 benim uğurlu rakamım kardeşim.
Allah Allah.
Benim forma numaram bile. Ne diyorsun ya?
Hocam şöyle 4. Şöyle 5. Şöyle 6. Şöyle 7 tekli. Bir de onlu dedin. Gelsin de o yayın. Yani şu an twerk atacağım kardeşim. Bu kadar da iddialı söylüyorum. Bastım. Bize geliyormuş.
Geliyormuş. Popülerlik geldi, bana atarsın.
Ne geldi? Popülerlik gelmiş. Güzel. Ben de şimdi kendi totemimi yapacağım kardeşim. Yeni totem. 3 tekli 4 onlu. 1.
O ne lan? Zam mı geldi?
Kral. Yani 2.
Bu ne lan?
Şöyle 3 tekli.
Bizim dedeler anteni geldi lan. Dedemin anteni geldi.
Şş, izle izle. İzle kardeşim. Kaydet bunları. Bunlar lazım olur. Bak kaydet. Kaydet bunları kardeşim, tamam mı?
Sen ne diyorsun ya?
Şöyle 2. Daha var var, rahat ol. Daha var var. Kardeşim şu 3. Son bir onlu kaldı Delo. Haydi bismillah.
Geldi. Hissettim.
Ya hak.
Bak.
Delo sen her geldi dediğinde kardeşim popülerlik veriyor.
Hop, bana atacaksın işte kardeşim.
Şimdi bunu arkadaşlar yengeniz uyuyor ama onun şansını açacağım. Şöyle bir onlu vurdum. Tamam güzel, sıkıntı yok.
Tamam.
Kuantum mücevheri candır.
Lazım.
Bir de Anzele'nin şansını açalım.
Lazım.
Canım editörüm. Anzele.
Anzel kattıysa işin içine
Kaydet. Anzel bunu klip al kardeşim. Ömrü hayatım boyunca ilk defa senin için bir şey çıkıyor.
Tamam kardeşim.
Hocam bunu da şöyle bir videoyu like atıp abone olan, bildirimleri açan canlarım için 3 tane onlu vuralım mı Delo?
yapıştır.
O zaman vuruyoruz. Şu birinci onlusu. Hadi be, seti verebilirsin. Şu ikinci onlusu.
Seti verirse mükemmel olur.
Yani.
Ver seti.
Bak şu an hepsi attığı için şu an geliyor.
Verecek ya.
İyi izle.
Aynen.
<laughs> Galiba Delo hiç seti bile alamayacağız. Parça çıkmıyor. Şöyle hocam bir 7 tekli 2 onlu yapalım. Nane. Şöyle 7 teklimiz. 2 de onlu geliyor. Haydi bismillah. Yapma. Yapma yanarız bak. Yapma. Kral vallahi naneyi yedik.
Aa,
Çok kötü. Delo taktik ver seri kardeşim.
iki tekli bir onlu.
Böyle 2 tek.
Yoksa batarız. Böyle olmaz.
Bir de onlu. Tüh.
Allah belanı.
Bir tekli bir onlu. Bu da benim totemim.
Hadi bir de onlu. Ya hak.
Ya hak.
Garanti. Garantiydi arkadaşlar. Kalanlı onlu bam gün vuruyorum gitsin ya.
Set.
Böyle 4 parçamız oldu. Hocam bir tane daha vurduk. Valla soğutmadan seri seri vuruyorum.
Aa.
Naneyi yedik. Vermiyor. Oğlum versene harbi ya.
Versene.
Kral. Alo.
Seti <laughs> alamayacağız lan.
<laughs> Dur şunu bir tekli vuralım. Vallahi deli taklidi yapasım geldi oğlum, versene lan.
Lan.
Bana para ver.
Seti alamayacağız lan.
Kanka bu aralar o kadar şanssızım ki hiçbir şeyi çıkartamıyorum. Hadi be canım.
Verdi verdi.
Hadi canım. Bak vermelisin, yapabilirsin.
Bu üç onu da verecek ya. Uy.
QB'yi verdi.
Güzel.
Kanka hep böyle oluyor. Beğenmediğim şeyleri veriyor abi. Ben bunu hiç beğenmedim bu arada. Arkadaşlar siz beğendiyseniz bilmiyorum ama benim görüşüm bu yönde. Hadi bakalım son iki onlu. Son onlu delo.
Son onu da geldi set bak şimdi.
UC bitti. Şöyle bir tekli o zaman. Bir de onlu vuralım. Ya hak.
Geldi.
Parçayla materyal verdi. Şimdi kardeşim hesaplamalarıma göre 1800 UC şey yapabiliyoruz. Seti alabiliyoruz.
Bir, evet bir parça eksik kaldı.
O zaman bir takviye yapıp hemen geliyoruz arkadaşlar.
Soldan alıyorsun zaten.
Oğlum Anzele görüyorsun lan, bu aralar şansımız hiç yok kanka.
Ulan
Niye böyle olduk biz ya?
Bana ne koyayım?
Arkadaşlar tamamdır. Şöyle bir 1900 UC'miz daha geldi. Şöyle 3 onlu vuralım abi. Setimizi alıp çıkalım. Bizi çok üzdü ya bu çark. Vallahi çok üzdü.
parça verdi güzel.
Neyse fazladan parçaydı.
Set verirse çok iyi olur ya.
2 onlu daha vuracağım buraya ya. Şöyle birinci onlumuz. Abi at lan, seti at da bize bir şaka yap ya. Her şey bir şakaydı.
Harbi ya set.
Hadi be oğlum.
Seti ver. Seti ver be oğlum. Allah belanı.
Vallahi böyle çarkın Allah belasını versin ya. PUBG gör bunları gör. Mahvettin bizi.
Paramı geri istiyorum.
Vallahi paramı geri istiyorum. Daha da bu nihaiye basmam. Hani aldık ama hiç mutlu değilim bu durumdan. Hiç.
Çok da
Zerre gram mutlu değilim. Benim morali bozuk ya. Neyse pozitif bakarsak full aldık kanka.
Ne oldu ya?
Şunu takaslayalım. Bir şey diyeceğim. Buradaki set ne kadar? Bu parçaları harcamayayım ben. Bu Scarlet güzel. Bunu alacağım. Bunu net alacağım, maxlayacağım. Bu Scarlet'i ben çok seviyorum. Hatta Vural abinin hesabına girdim de hep onu oynuyorum. Şöyle arkadaşlar nihayemiz bizi mutlu etmedi ama yine de hayırlı olsun. Şöyle bir alalım.
Set güzel ama.
Set güzel. Vallahi güzel. Şöyle şimdi kuşan dedik buna.
Ona lafımız yok.
Çantası da güzel kanka. Çantası da ince. Şu QBZ'e de bir bakalım ya elimize almışken. Basılır mı ki bu ya? Bakalım bir.
Basılmaz bence ya. 9 yani öldüm duyurusuna kadar yani yok ya.
Yok ya.
Yani QBZ
Hiç gerek yok kanka. Zaten QBZ'imiz var.
M4'e falan getirseler bu deseni he, tamam derdik.
Yani ya da AK falan getirse.
Ya da AK. Daha en kötü Scar'a falan getirseler yine.
Delo kardeşime de bir tane atalım bundan.
Ama oo, sen ne diyorsun ya?
Laf etme kardeşim benim. Delo sen benim sabitlerimde niye yoksun kardeşim?
Sen harbi niye yokum ben?
Harbi sen niye yoksun Delo? Delo nereye gittin?
İşteyim işte.
Hani Delo?
Üst üst kardeşim.
Kardeşime de arkadaşlar atalım, o kadar kırdık. Böyle kardeşim kalbimize koyduk.
Yok yok. Eyvallah. Zıp. Animasyonu bile güzel lan.
Çok iyiydi. Şimdi Delo bir lobiye gel bakalım kardeşim, şunun animasyonu. Bir beni davet etsene kardeşim ya. Bir bakalım.
Edeyim kardeşim.
Animasyonu geliyor arkadaşlar. Klip alın seri. Ne oluyor?
Nereden lan?
Aa bak bak bak, yerden çıkıyor.
Oo, o, o ne oğlum?
O bir şey değil mi? Bu çok iyiymiş. Harbi setin hissiyatı da çok iyidir. Arkadaşlar setimizi çıkardık. Şöyle bir test etmeden de olmaz dedik. Biraz uykusuz olduğum için bunu bir TDM'de test edeceğim. Bir de kanalda ilk olsun. TDM'de test yaptık diye. Arkadaşlar bu arada şimdiden yazın yorumlara bakalım kaç kill alırım. Tahmini kimler tutturmuş en sonunda hep birlikte göreceğiz. Valla setimiz bu şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar set bayağı ince. Oyunun en güzel setlerinden birisi. Bu çantayla falan da kombinledim. Yani bayağı bir iyi oldu.
Team match.
Şöyle hocam basalım. TDM no pir abiniz geliyor. No 2.5.
Target down! Enemy down!
Ne yapıyor abi?
Expired! Nice shot! Killing spree for the blue team!
Güzel abi. O çocuk VPN açmış olabilir bu arada ya. Bak bu Kylie VPN olabilir. Ne yapıyor bu değişik ya? Bir gel bakayım kardeşim seni bir...
Zor!
Allah kahretmesin, bunu beklemiyordum açıkçası. Şöyle hoppa. Bir de böyle bakalım canolar.
No mercy!
Tamam.
Reloading!
Güzel yakaladık onu bu arada.
Clear!
Dostum eğer çekilmezsen ölecek. Anana. Hocam bu Pınar çok pusuyor ama bunu da halledecek, sıkıntı yok.
No mercy!
Abi baksanıza nasıl pusuyor ya. Bunlar galiba beni görünce bir tık ciddiye aldılar. Bu çocuk da bizi tanıdı.
Tabii efendim.
The blue team is in the lead.
Nerede o pusucu? Oğlum sen benden misin lan?
Nice shot! Killed! Cover me!
Ulan gözümün önündeyim, mermi atamıyorsun. Gidiyorsun duvara pusuyorsun ya. Aha.
No mercy!
Yat aşağı aslanım. Allah. 4x hassasiyetim aşırı yüksek. Olmuyor böyle hocam. Pınar yat aşağı.
Expired!
Gel kardeşim sen de. Bir şey konuşacağız.
Killing spree for the blue team!
Başka var mı hocam? Bak önce bir sen git.
Expired! Reloading! Clear!
Gel bakalım Pınar. Ha, arkadaşlar görüyorsunuz fırsatçı. Neyse sıkıntı yok. Ben bunu kazandıracağım bizim çocuklara öyle ya da böyle. Ben niye bu kadar ciddiye aldım hiç bilmiyorum bu arada.
Target down!
Hocam bu ne?
Killing spree for the red team!
Peki dostum. Bir lan ayakta. Helal lan sana. Aslanım benim ya. Çocuk var ya içimi okudu. Kanka sizin mi pinginiz var? Ben mi kötü joystick yapıyorum? Anlamadım. Hayır kaç defa vurdum ama joystickleri gerçekten çok
You're about to win.
The blue team is about to win!
farklı. Ulan o çocuğun intikamını alacağım. Bunu tabancayla vuracağım. Evet, aha da silahı da atayım. At lan bunu. Challenge yapıyoruz.
Killing spree for the red team! Enemy down!
Yat lan aşağı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Gel dostum.
Kill!
Yat dostum. Son kill.
Ah lan, çok beleş öldük. Neyse arkadaşlar, en azından setimizi falan gösterdik. Bu videoluk böyle TDM girdik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun, bay bay.